Seçim atmosferine neredeyse girdik. Yarın ABD seçimleri var ve bu konuda biraz konuşmamız gerekiyor dostlar. Harris ile Trump arasında gördüğüm kadarıyla çok büyük bir fark olmayacağı yönünde bilgiler mevcut yaptığım araştırmalarda. Bunun da şöyle bir kötü sonucu olabilir. Seçim süreci uzayabilir. Yani şaibeli yerler olabilir, çekişmeli yerler olabilir. Oradaki seçim sonuçları belki bir gün iki gün uzayabilir. Bu bence özellikle piyasalar için, finansal piyasalar için bir tehdittir. Çünkü finansal piyasalar belirsizliği sevmez. Yani ister olumlu ister olumsuz sonuç olsun, piyasalar bir şeyi önünü görmek ister. Bu belirsizlik olursa, seçim süreci uzarsa o zaman ABD borsaları da, Türk borsaları da, özellikle kripto para borsalarında bir olumsuzluk meydana gelebilir. Ben açıkçası son zamanlarda türev piyasalarında veya buy sitelerindeki verileri çok önemsemiyorum. Çünkü buradaki insanların parasının büyüklüğüne göre burada fiyatlanmalar oluyor. Biraz daha resmi anketlere göre Harris bir tık daha üzerine çıkıyor Trump'ın ama geçmişte Trump'ın adayları çok daha iyi çıkmışken Trump'ın kazandığını bildiğimizden dolayı burayı çok referans etmiyoruz. Ya Trump'a yakın tipler işte Trump kazanacak diyor. İşte Harris'e yakın tipler yani Harris çok fark atacak diyorlar. Yani dolayısıyla kimse tam olarak objektif düşünemiyor. Ama Trump böyle son zamanlarda biraz üslubunu sertleştirdi. Yani bugün gazetecileri hedef aldı. Sonrasında ya bir kürtaj meselelerine değindi. Yani biliyorsunuz bazı işte ABD'de kadınlar hani kürtaj hakkı savunuyorlar. Ya özellikle kadın hakkı konusunda biraz daha ileri seviyede olanlar bu Trump'ın bazı hareket ve tutumlarına rahatsız olmaya başladılar. Harris de sanki bunu biraz kullanmaya başladı. Bir kadın olmanın verdiği bir şeyle, bir güçle. Dolayısıyla yani son günlerdeki bu kararsız seçmen hani Trump'ın konuşmasında biraz rahatsız olacak gibi, umarım hayırlısı olur. Yani ben kripto sektöründeki menfaatçi tipler gibi illa Trump olsun demiyorum. Trump gerçekten hani bana göre cahil cesaretli birisi ve biraz da hani çok şey birisi. Hani nasıl desem, çıkarların peşinde koşan birisi ve belli güce sahip olduğunda onun bu ne demiş çok umursamayan birisi. Ve dünya siyaseti açısından biraz daha Harris daha iyi olacak gibi duruyor. Yani Trump gelirse ülkeyi dünyadan izole edip enflasyonun büyümesine sebep olacak gibi. Yani o orta ve uzun vadede Trump çok iyi olmayacak gibi böyle duruyor. Hatta İsrail'de çok destekleyecek, Orta Doğu daha bir kaosa sürüklenecek gibi uzman görüşleri var. Harris daha çok böyle bir bürokrasiden geliyor.
Biliyorsunuz kendisi eski savcı, sistemin aslında doğrusu hani devlet mekanizmasını iyi bilen, demokrasi profilinde olan birisi. Bu açıdan baktığımızda ya şimdi şunu diyenler olacak. Ya hocam yani işte bu ABD başkanları daha çok bir kukla. Arkada işte ABD'nin bir politikası var. Bunlara uymak zorunda kalıyorlar. Bu argüman da doğru. Ben buna katılıyorum. Ama yine de ABD başkanlarının tutumlarının ve yol haritalarında, izleyeceği yollarında önemli olmadığı anlamına gelmiyor bu. Dediğim gibi en bizim tehditimiz ya da şöyle bizim borsalarımızı tehdit edecek durum bu işin çetrefil hale gelmesidir. Umarım ki yarın seçim sonucu hemen biter, açıklanır kimin kazandığı. Böyle olması durumda ister Harris kazansın, ister Trump kazansın, bir şekilde piyasalar yönü bulacaktır. Trump kazanırsa kripto paralar kısa vadeli olarak güzel yükselişler görür diye düşünüyorum. Harris kazanırsa çok büyük bir hayal kırıklığı olur mu? Ben düşünmüyorum. Çünkü Harris olduğunda Biden yönetim devamı olacak aslında. Bir şey değişmeyecek. Yani Trump biraz böyle hani çıkarcı olduğundan dolayı her tarafa bir boncuk dağıttı. Biraz fazla abartılı söylemler yaptı. Yani bu işin gerçekten ciddi yatırımcıları bu Trump'ın söylediklerinin ne kadarını çok ciddiye alır onu bilemiyorum işte. Şimdi gelin Mikabot ile piyasada ne var ne yok hemen onlara bir bakalım. İnatropon'a baktığımızda işler biraz kötüleşmeye başladı. Aslında bugün şurası işte %49 üzerine çıktı ama yani bütün periyotlarda satış baskısı var. Bu da sanıyorum ki ABD borsaları açıldığında mesela MicroStrategy ve Coinbase hisselerinde satışlar gördüm. %2 ile %3 arasında bir düşüşler gördüm. Bu da piyasa öncesi belirsizlikte riskten kaçınma eğilimi olarak değerlendiriyorum. Yani bugün spot ETF'lerin de durumu önemli. Yani çok ciddi bir giriş olmazsa Bitcoin yükselemez. Hatta çıkış olursa da Bitcoin'de biz hani böyle satış baskısı görmemiz normaldir diye karşılamak lazım. Spot piyasadaki arkadaşlar ya da yatırımcılar hani işte meme coin'leri, işte çok gözde olan, trend olan coin'leri almakta sakıncası yok. Çünkü Trump kazanırsa bu fiyatlardan bulamayız. Harris kazanırsa ise ben böyle yumuşak bir iniş bekliyorum. Hani çok sert böyle manyak böyle bir şiddetli düşüş beklemiyorum açıkçası. Dediğim gibi Biden yönetimin devamı olacak. Yani en azından Biden'dan ziyade daha genç, biraz daha böyle dünyadaki gelişmelere, teknolojiye inanan bir başkan olması hatta belki bir tık daha da iyi olabilir. Ha şunu sormamız lazım. Yani SEC başkanı tekrar aynı kişi olarak devam edecek mi? Nasıl birisi gelecek? Biraz oraları kurcalamamız lazım olur.
Ama Harris seçilirse de ben bir pump olacağını düşünmüyorum. O kadar da değil. Hani yumuşak bir iniş olacağını düşünüyorum. Öyle çok şiddetli bir düşüş değil. Ama dediğim gibi Trump kazanırsa bu fiyatlardan bulamayız. İşte o Trump kazanırsa bu fiyatlardan bulamayız durumu olduğundan dolayı spot piyasada işlem yapanlar bu fiyatlardan değerlendirilebilir. Ama vadeli işlem yapanlardan bahsedelim. Vadeli işlem yapanlar lütfen biraz daha beklesinler. Hani biraz daha sabırlı olsunlar. Yani neden? Ya bugün mesela inat raporu, evet şu an mesela %49'un üzerinde bir alış baskısı var ama mesela şurada dikkat edin, 12 saatlik alış baskısı %48.7. Bu şu anlama geliyor aslında. Belki birkaç saat sonrasında da bu günlük datanın %49 altına inebileceği ile alakalı bize bir sinyal veriyor aslında. Bundan dolayı söylüyorum. Zaten çok önemli bir takvime giriyoruz. Aslında kripto para piyasası açısından çok çok böyle olumsuz bir haber akışı da yok. Yani işte bu hafta muhtemelen FED 25 baz puan indirim yapacak. Yani bizim tek hikayemiz aslında bir ABD seçimleri değil. Yani dünyadaki likiditlerin bollaşması dönemine giriyoruz. İşte faiz indirimleri oluyor. Avrupa faiz indirimi yapıyor. Çin tarafında parasal genişleme anlamında önemli kararlar alınacak parlamentoda. Bunların toplantısı yapılacak. Yani dünya parasal anlamda genişleme durumunda Bitcoin'e ve işte riskli varlıklara yarayacak. Böyle bir durum var. Tek hikayemiz bu değil. Bu yüzden seçimler bittikten sonra bütün hikaye bitti kafasında olmayalım. Bitcoin tarafında bir satış baskısının olması biraz da spot ETF'lerde istenen nakit girişleri olmadığını düşündürüyor bana. Bunu biraz daha saat böyle 20 ile Türkiye saati itibariyle 22 arasında bunu daha net hissedeceğiz. Peki bu liste içerisinde benim öne çıkan şey nedir? Ya Pepe'nin burada sürekli yatırım alması bana da ilginç geldi. Yani birileri bunu spot piyasada değerlendirmeye başlamışlar. Mesela Doge üzerine bir satış baskısı var ama Pepe'nin üzerine alış baskısı olması biraz bana ilginç geldi. Santos bir fan token'dı. Fan token'lar genelde piyasanın iştahsız olduğu düşüş piyasasında öne çıkıyorlar. USDC yatırımı olması, evet, yani balinaların böyle riskten kaçınma eylemlerine gittiğini düşünüyorum. Hani Bitcoin satıyorlar, Tether'e dönüştürüyorlar. Tether'den de hani hemen Bitcoin almayacaklarsa daha az riskli sabit coin olan USDC geçiş yapıyorlar. Yani dolayısıyla burada aslında böyle bir riske işaret eden eğilimler var. Peki bu liste içerisinde beni başka şaşırtan var mı? Mesela Floki tarafı da iyi duruyor aslında. Ya dikkat ederseniz bunlar ikisi de Ethereum ağındaki meme coinler. Mesela WIF'e bakalım. WIF de aslında fena durumda değil ama yani şunu görüyorum. Pepe ile mesela Floki benzer durumdular. Niye bu durumdular? Hani niye bu kadar nakit girişi var? Birileri topluyor, onu bilmiyorum.
FED gibi şey görüyorum burada. Hani yapay zeka coin'ine görüyorum. Ray. Mesela Ray çok önemli bir DEX projesidir. Ray ile alakalı şunu söyleyeyim. En fazla hacim olan merkeziyetsiz borsa durumuna geldi. Çok önemli bir şey bence. Şimdi Ray biliyorsunuz tek başına bir merkeziyetsiz borsa. Bir de Jupiter var. Jupiter kendi başına bir borsa değil. Borsalar arasındaki likiditeyi cross-chain özelliğiyle, yani blockchain'ler arasındaki iletişimlerle sağlayarak herhangi bir Solana tabanlı merkeziyetsiz borsa aracılığıyla bize en iyi fiyattan sunuyor. Yani şöyle bir şey düşünün. Elinizde bir borsa uygulaması var. Size daha güzel fiyatlardan, daha yüksek likiditelerden OKEx borsasından, işte başka hangi borsa, Coinbase borsasından, Binance borsasından aynı anda almanızı sağlıyor. Daha hoşunuza gitmez miydi? Evet, Jupiter'in de böyle mantığı var. Yani Ray bu kadar nakit girişleri oluyorsa Jupiter'i biraz yanında düşünmek lazım. Çünkü Jupiter vasıtasıyla Orca'dan da alabiliyorsunuz, Ray'den de alabiliyorsunuz. Yani Solana ekosistemindeki DEX'ler bu kadar öne çıkmışken bunları da göz ardı etmeyelim. Zaten Jup da burada görüyorsunuz bakın. Yani Jup tarafında da nakit girişleri var. Solana ekosisteminde bu taraf olması bana ilginç geldi ama Solana üzerine bir satış baskısı görüyorum. Şimdi SSR raporuna bakalım. SSR raporunda biraz daha öne çıkan coinler hangileri? Sonrasında yani bakın şu an bize adam akıllı coin önermiyor. Sadece fan token öneriyor Kurnaz Avcı. Ve burada şu uyarı yapmaya başlamış. Bak kardeşim, şu an günlük alış baskısı %50'nin altında. Dolayısıyla piyasada risk var. Yani ben şu an öneri yapabilirim ama aldığın yerden terse kalma ihtimali biraz daha yüksektir diye güzel güzel uyarı yapıyor. Burayı göz ardı etmeyelim. Yani %50 %50 olabilirsiniz gibi böyle bir şey algılayabilirsiniz. Burada Troy öne çıkıyor. Troy çok sert hareket eden bir coin ki Minor Trend Score'a baktığımız şu 4.8 gerçekten uçtuğunu gösteriyor zaten. Dogecoin'de biraz böyle ortalarda bir yerde gibi duruyor. WIF duruyor ama WIF'te bir düşüş trendi girmiş. Pepe de o şekilde, Ray de o şekilde. Mask biraz iyi duruyordu. Onun haricinde Solana var. Lazio bir fan token'ı biliyorsunuz. Yani burada en öne çıkan coin bence Troy Coin. Bunu söyleyebilirim. Ama Pepe ile de Floki tarafındaki o nakit girişlerini de bir kafamızın bir köşesine koyalım. Spot piyasada işlem yapanlar bu Pepe ile Floki'yi değerlendirebilirler. WIF güzel fiyatlara geldi aslında. Hani WIF 1.90 ile 2 dolar arasındaki fiyatlarda alınabileceğini düşünüyorum. Yani spot piyasadaki düşüşler çok can yakar gibi düşünmüyorum. Çünkü altcoin'ler ucuzladı. Altcoin'lerin genel anlamda ucuzladığını şuradan görebilirsiniz. AP yazdık ya. AP yazdığımızda altların kısa vadeli gücü üzerinden 4.7. Yani bu rakam onun altında olduğunda kısa vadeli altlar gerçekten ucuz anlamına gelir.
Coinlerin uzun vadede gücü ise 100 üzerinden 10.1. Bunun 20'nin altında olması altcoin'lerin bir ayı piyasası yaşadığını gösteriyor. Bu ne zaman 20'nin üzerine çıkar, o zaman rahatlama piyasasına girmiş oluruz. Biraz seçimlerin bitmesi gerekiyor. Altların kısa vadede BTC'ye karşı gücü ise onun üzerinde. Normal şartlar altında Bitcoin böyle geri çekildiğinde bu rakamları onun epey altında görüyoruz. Yani 5 gördüğümüz oluyor, 3 gördüğümüz oluyor. Bu anlamda aslında belki hani şu an piyasa kötü gözüküyor ama yani en azından altcoin'ler Bitcoin karşısında biraz daha güçlenmeye başlamışlar eğilim olarak. Bu bence önemli. Yani altcoin'ler biraz bir şeyler iyi gittiği zaman demek ki iyi değerlenecekler. Yani çünkü normal şartlar altında Bitcoin düştüğünde altcoin'ler BTC paritesi bakımından da daha çok düşük kalıyorlardı. Bu kötü veri içerisindeki iyi veri dostlar. Sonrasında neye bakabiliriz? İşte 15 dakikalık datalarda bakabiliriz. Hani Bitcoin geri çekildiğinde en az geri çekilen coinler 15 dakikalık mumlarda hangisi? Hemen şöyle bir göz atayım. Santos, Troy gördüm. Normal Mask gördüm mesela. Mask ilginç. LTC gördüm. Ethereum tam olarak öyle diyemem. Ethereum Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin kadar yükselmiş ama Bitcoin düştüğünde 1.01, yani birden yüksek olmasından dolayı Bitcoin'den biraz daha sert düştü anlamına geliyor. Ama şu üzerindeki coinler mesela Mask, işte ne bileyim bunlar hard coinler, işte Troy coin gibi bunlar güçlü durmuş. Ben XRP coin'in de güçlü durması bana ilginç geldi mesela. Şimdi 5 dakikalıkta bir de inceleyelim. Biraz daha son periyotlarda GDA5MD yazdığımızda korelasyon şiddeti raporumuzda bakalım karşımıza ne çıkıyor. Evet, XRP biraz Bitcoin düşüşlerine karşı böyle şey olmuştu, güçlü durmaya başlamış. LTC'de, TON'da, APT'de, hani Link de o şekilde olmaya başlamış. Evet, genel itibariyle bizim asıl piyasamız için tehdit olan yarınki tehditlerdir. Yani tehditler derken işin uzamasıdır ve olabilecek gerginliklerdir. Yani onun haricinde başkan adayın kısa sürede açıklanması bizim piyasamız için iyi olur. Dediğim gibi Trump seçilirse kısa vadede güzel bir pump beklerim. Ama Harris olursa da yumuşak bir geri çekilme bekliyorum. Öyle çok şiddetli bir geri çekilme ben açıkçası beklemiyorum. Çünkü Biden yönetiminin devamı, hatta Biden'a göre daha genç olduğundan dolayı belki böyle inovatif teknolojik gelişmelere karşı biraz daha böyle ilgili olabileceğini düşünüyorum. Orada sormamız gereken şey şu olur. SEC başkanı kim olur? Yani aynı başkanla devam edilir mi edilmez mi? Bunlara odaklanmış oluruz. İnat raporunda biraz böyle riske işaret ettim. Spot piyasalar %50 civarında malda kalabilirler. Ama vadeli işlem yapanlar lütfen böyle sabırla piyasayı izlesinler. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sormak istediklerinizi lütfen yorum olarak söyleyin. Yazın daha doğrusu yorum olarak. Motive etmek için de teşekkür etmek için de beğeniye basabilirsiniz. Kazancınız bol olsun.